AK Parti 2024 yılı Mart ayında yapılacak yerel seçimler kapsamında başlattığı aday adaylığı başvuru sürecini sonlandırdı. Başvuruların tamamlanmasının ardından temayül yoklamasına gidilecek. Temayül yoklaması 26 Kasım'da yapılacak. Doğru adayda karar kılmak için anketlerde yapılacak. Temayül yoklaması ve anketler sonucu kararlar kesinleşmiş olacak. Malatya'da aday adaylığı başvurularında merkez ilçeler Yeşilyurt ve Battalgazi'ye yoğun talep oldu. İşte Malatya'da yapılan aday adaylığı başvuru listesi. Büyükşehir Ahmet Durmuş, Akçadağ Arif Tutal, Battal Tuncay, Fuat Özdemir, Hasan Ulutaş, Murat Maskar, Nuri Evin, Osman Güde, Yusuf Duman, Arapgir, Ali Fikri Konukçu, Çetin Özdemir, Kamber Mehmet Tümer, Mehmet Coşer Gömüç, Mehmet Sadık Karagöz, Recep Kamuran Sezer, Arguvan, Burak Ateş, Battalgazi, Adil Çulha, Cemal Erkoç, Gazi Ergün, Hacı Ali Arslan, Halise Çine, Latif Okyay, Mehmet Karadeniz, Mehmet Çolak, Mehmet Nuri Alan, Murat Görgeç, Osman Şaşa, Ramazan Özcan, Sıddık Yavuz, Darende, Abdülkadir Ayhan, Abdurrahman Yıldırım, Ali Can Bozkurt, Bektaş Ovacı, Dursun Kayış, Hulusi Kaya, Mehmet Gültekin, Mehmet Necmettin Erdoğan, Mesut Karagülle, Murat Doğan, Orhan Ormancı, Ömer Koca Memik, Süleyman Eser, Zeki Bozkurt, Doğanşehir, Faruk Taşdemir, Mehmet Sabancı, Mesut Sülü, Murat Kavuncuoğlu, Hekimhan, Adil Ağacan, Burhan Metin Özer, Kemal Oktay, Kemal Deniz, Kale, Abdülvahap Ortaç, Ahmet Akbaş, Bünyamin Özdemir, Celal Kaya Duman, Cemal Akdemir, Furkan Topalan, Gülhan Kırıcı Bayındır, Hasan Ayaz, Hasan Yusuf Gökhan, İhsan Özbay, Mahmut Özbaysar, Mustafa Kızıltaş, Yaşar Koca, Kuluncak, Mehmet Boyraz, Menderes İnci, Mustafa Mecit, Pütürge, Ali Tanrıverdi, Ergün Paşahan, Hasan Karakaş, Hasan Avşar, Ramazan Paşahan, Tekbir Köse, Yazıhan, Eren Topçu, Hamdi Kuşbey, İhsan Akın, Yeşilyurt, Abdülaziz Aslan, Habib Ahmet Şahin, Hamit Özpolat, İsmail Hakkı Pekel, Kahraman Kavuk, Kenan Sadıç, Kenan Aydoğan, Mehmet Mirza Dinçer, Muhammed Emin Yalçınkaya, Mustafa Katipoğlu, Numan Özcan, Selim Pilten, Tahsin Yılmaz, Yunus Emre Fidanel.